Edebiyatımızda duanın şartlarından söz edilir. Ama bunların hiçbirisinde nedense maddi bir unsur bulunmaz. Yani bir eylem, bir teşebbüs şartı bulunmaz. Hep içseldir. Çünkü eylemin bir dua olmadığı sanılmaktadır. Bir müfessir dua için yedi şart zikrediyor. Niyaz diyor, yakarış nüansı var. Korku, umut, devamlılık, süreklilik, huşu, umumilik ve halal yemek, helal yemek gibi bir takım şartlar sayıyor. Psikolojik bir duruş ve lafızlardan ifade olan bir dua için bunlar bir şey ifade edebilir. Yani bu şartlar yerine gelmezse, bu şartlar eğer yaşanmazsa dua eksik bir teşebbüs olur deniyor kısaca. Şimdi dua eksik olunca da cevabı tabii ki verilmez denmeye getiriliyor. Çok ilginçtir. Lahnı, lahan da eksik teşebbüs arasında sayanlar var. Lahan dediğimiz şey lafızlardaki kusurdur. <laughs> Bu da ne demek? Telaffuzu zayıf olanın duası da zayıf olur anlamına geliyor. Yani duayı lafza indirgerseniz bunları düşünebilirsiniz. Ben bu tür yaklaşımları şahsen duanın mahiyetine yükselemeyen indirgemeci mülahazaların kendi kusurlarını tamir çabaları olarak görüyorum. Bu yaklaşımlar Rab-Halife ilişkisinde asıl sorunu görememekten kaynaklanır. Şunu itiraf etmemiz gerekir. Dua indirgemeciliğinin bir sebebi de din istismarıdır. Dua kitapları çok satar çünkü. Kitaplar şifa duaları, borç ödeme duaları ve zengin olma dualarıyla doludur.
Ama zengin eden şey hiçbir zaman o dualar olmamıştır. Fakat dua kitapları uyduranlarını zenginleştirmiştir. En kalın dua kitabına bakın. En kalınını bulun ve bakın. Bunu bilerek söylüyorum. Orta yerlerinde bir yerde çocuk isteme duası başlığını göreceksiniz. Sonuna kadar okuyun. Hiçbir yerinde önce evlenmek gerekir gibi bir şart, bir kayıt bulamayacaksınız. Çünkü evlenmeyi gerekli gören akıl tedaviyi de öngörecek ve dua kitabı mantığını sorgulamaya başlayacak. Kur'an-ı Kerim açısından şunu söyleyebileceğimi düşünüyorum. Bilgi ve sebeplere muhalefetle inşa edilen bir talebe dua denemez. Çünkü bu durumda ilahi emir, ilahi kalem, tırnak içinde bunlar hep imgesel kelimeler, ilahi levh, ilahi kader, ilahi kitap, ilahi kürsi ve ilahi kelimat değişmez. Bu telakkilerin tamamı yok sayılmış olur. Ve bunların hepsi bir ölçü, bir belirleme, bir devamlılık, bir süreklilik, bir vazgeçilmezlik ifade eder. Bunun aksi de bilgi ve sebepleri tanrılaştırmak olur. O zaman şunu da eklememiz gerekir o tespitimize. Bilgi ve sebepleri tanrılaştıranların da hiçbir yaptıklarının adı dua olamaz. Çünkü onlar dua edecekleri bir özne tanımıyorlar. Sadece kendilerini tanıyorlar ve sadece doğal sebepleri tanıyorlar. Sebepleri elbette doğal olan ve doğal olmayan diye ikiye ayıramayız. Ama bildiğimiz sebepler ve bilemediğimiz sebepler diye ayırabiliriz. O zaman duadan beklenilen şey bu bilinen sebeplere aykırı olan değildir. Belki bilinenleri aşabilen ama bilinemeyen sebeplerdir. Şimdi bakın, Hazreti İbrahim'in eşi Sare'yi biliyoruz. Sare kendisini kısır biliyorken hamile kalınca onun şöyle dediği nakledilir.
İnne hâze leşey'un acib. Bu çok garip bir şey. Bu çok acayip bir şey. Acib Kur'an dilinde kesinlikle harikulade anlamı taşıyan bir ifade. Bu olamaz bu. Sebebini bilmediği için acib. Çocuk istiyor ama beklediği şey böyle bir şey değil. Şaşkınlığı bundan. Peki ne? Zekeriya da eşini kısır bilmektedir. Ayrıca Zekeriya yaşlı birisidir. O da çocukla müjdelenince şöyle söylediğini naklediyor Kur'an. Rabbi enne yekunu li gulâm. Ben nasıl çocuğum olabilir ki? Böyle şartlarda. Yani bildiği sebepleri aşan bir olay Zekeriya'yı da şaşırtmaktadır. Çünkü duasının cevabı olarak beklediği o değildir. Şaşkınlık değildir. Zekeriya'nın hayreti karşısında ona verilen cevap bu naklettiklerimden çok önemlidir. Kur'an-ı Kerim ifade ediyor, diyor ki Zekeriya cevaben vahiy. وَقَدْ خَلَقْتُكَ مِنْ قَبْلِ وَلَمْ تَكُ شَيْئًا. Seni de yarattım ve sen de hiçbir şey değildin ki. Daha önce seni de yaratmıştım, sen de bir şey değildin. Kendin bilmediğin bir sebep, sebeplilikle oldun. Onun sebepliliğini de bilmiyorsun. Fark yok. Demek ki Sare de Zekeriya da dualarında mütecaviz kimseler değillerdi. Mütecavizler ilkesiz duacılardır. Ayrıcalıklı muamele beklerler. Hak etmedikleri şeyin gerçekleşmesini isterler. Dualarında mütecaviz olanlar gafillerdir. Kur'an onlara kendi ifadesiyle mutedi ifade ediyor. Ayette şöyle denir. Ed'u rabbakum tadarruan ve hufyeten. İnnehu la yuhibbul mu'tedin. Dua bağlamında o mutedileri sevmez. Çünkü onlar gaib veya sağıra bağıranlar gibi dualarında Tanrı'ya bağırırlar. Çünkü onlar şiirimsi sözlerle onu etkileyeceklerini düşünürler. Çünkü onlar bazı sebeplerin iptaliyle kayrılmalarını beklerler.
Çünkü onlar istidatlarında olmayanı isterler. Kanatları olmadıkları halde kuşlar gibi uçmak isterler. Oysa dua hali bir nevi vefat halidir. Müminin ölümle, uykuyla ve tövbeyle vefat ettiği gibi dua ile de vefat etmesi mümkün olur. Namaz günlük ekmek isteme yeri değildir. Arzulardan ölerek vefat etme yeridir. Vefat makamında sebep görülmez ve düşünülmez. Şeyh Sadi onu kendi kelimeleriyle ifade eder. Aşıgan goştagan maşugent derken, sevenler sevdiklerinin ölüleridir. Ez aşıgan avaz ne yamet? Ölülerden ses çıkmaz. Arzularından ölmeyenlerin istemeye yüzleri olamaz. Arzulardan ölenlerin de istemeye ihtiyaçları kalmaz. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim vermeyen namazcıları kınamıştır. Vaylun likulli musallin ellezine an salatihim sahun ellezine hum yuraun ve yemnaun el maun.